Projesi 200 milyon euroluk bir yatırımla gerçekleşti. 250'den fazla arkadaşımız gerek Fransa'da gerek Türkiye'de bu proje çalışmasına ve arabanın endüstriyel geliştirilmesine katıldılar. Fabrikamızdaki tüm birimler, mühendislik, satın alma, finans, kalite, üretim, lojistik hepsi içinden onlarca arkadaşımız bu projede ama Fransa'da ama Türkiye'de uzunca süre çalıştılar ve nihayetinde 60'ı aşkın üreticimizle birlikte bu aracı ortaya çıkarttık. Oldukça stresli bir dönem geçirdik ama aynı zamanda çok da keyifli bir ortamda bu arabamızı ürettik. Megane Sedan bir tek Renault grubunda, bir tek Türkiye'de Oyak Renault'da üretilecek ve buradan bütün dünyaya ihraç edilecek. Toplam projenin ömrü boyunca 500 bin araba yapılması hedefleniyor. Yani yılda yaklaşık 90 binlik bir kapasiteyle üreteceğiz. Ürettiğimizin %80'ini bütün dünyaya ihraç edeceğiz. Aynı zamanda Türkiye'deki fabrikalar içinde de bir ilk olarak, bir tek olarak daha doğrusu araçlarımızın motor, vites kutusu ve yürüyen aksamı da bu fabrikada üretilerek arabamıza geliyor. Onları da burada yapacağız. Megane Sedan'ın tüm seri hayatı boyunca araç mimarisi gelişimi ve bunun üzerine yapılacak değişimler Türkiye'deki bizim Ar-Ge mühendislik ünitemizin sorumluluğunda yapılacaktır. Son 16 yılda ise, son 25 yılda pardon, 16 değişik araba yapmışız. 16 değişik model veya bir modelin devam eden ama önemli bir değişikliğini devreye almışız. Bu şu anlama geliyor. Her 1,5 yılda bir yeni bir proje üstünde çalışmışız.
Sayın konuklarımız, huzurlarınızda Renault Avrasya Bölge Başkanı.
Féliciter les équipes d'Oyak Renault pour ce tout nouveau véhicule qui, nous en sommes certains,
Biliyoruz ki mevcut durum çok sade değil, çok kolay değil. Bir takım güçlükler, bir takım kompleksiteler getirebilir.
notamment sur la consommation, sur les réactions du marché.
Özellikle tüketim, pazarların reaksiyonları konusunda bir takım farklı ve belirsiz durumlar getirebilir.
Pour autant, sachez que nous n'avons absolument pas modifié notre plan d'investissement. Nous sommes en ligne avec notre calendrier de lancement, ce qui montre la volonté de Renault de poursuivre absolument son développement local.
Ama bunun için şunu belirtmeliyim, böyle bir durum karşısında Renault hiçbir şekilde yatırım planını, yeni ürünler ortaya çıkartma planını değiştirmedi. Bütün kararlaştıran her şeyi kararlaştırılan zamanda, kararlaştırıldığı şekilde yerine getirmeye devam ediyor.
Motor, vites kutusu ve aracın yürüyen aksamlarını.
Otomotiv sektörümüzle ilgili yürüttüğümüz bir diğer önemli çalışma da otomotiv test merkezimizdir. Bu merkezde ilk olarak fren test pistinin ihalesinin bu yıl yapılmasını hedefliyoruz.
Böyle bir test merkezinin varlığı sektörde yeni tasarım ve teknolojiler geliştirmemizde önemli bir rol oynayacaktır. Yerli otomobil projemizin de Türk otomotiv sektöründe büyük güç katacağını düşünüyoruz. Yerli otomobil projemizin amacı aslında bir otomobil yapmaktan öte bir Türk markası oluşturmaktır. Güçlü bir Türk markasının oluşması otomotiv sektörüne ve bu sektörün büyük aktörlerine güç katacaktır. Dolayısıyla test merkezlerini de Bursa'daki kurmakta olduğumuz otomotiv test merkezimizde çok önemsiyoruz. Dolayısıyla onda da yine ifade ettim. Bu ay sonunda, en geç bu ay sonunda projesi onaylanmış olacak ve üretimi içinde ihalesi, imalatı için ihalesi 2-3 ay içerisinde gerçekleşir diye ümit ediyoruz. Dolayısıyla ilk hayata geçirecek olan otomotiv test merkezinin ünitesi fren test merkezinin olduğu bölümdür. Dolayısıyla bu da önemlidir. Çünkü bu kadar çok aracın üretildiği, dünyada sayılı üretimlerin yapıldığı bir ülkede otomotiv test merkezinin varlığı da bir ihtiyaç haline gelmiştir. Bir başka konu da, o da hükümetimizin yaptığı altyapı diyebileceğimiz temel yasal düzenlemelerdendir. Ar-Ge yapıyoruz, çalışanlarımız var burada, mühendislerimiz var burada. Elbette bu firmaya ait. Evet, bu firmada çalışanların buluşlarıdır ama her birinin buluşunu da bir değer olarak gördük. Çalışanlar işte bir dakikayı bulmayan bir sürede banttan bir araç iniyor dedik. Evet, bu araçların her birisinin süresinin şu kadar kısaltılması, işte 5 saniye kısaltılması önemli bir buluştur. Proses azaltılma işlemidir. Dolayısıyla bunların her birisine de yeni kanunda yer verdik. Çalışanların buluşu dedik. Onların buluşlarının da hak verilsin dedik ve onlara da bu işten eğer işi azaltan, üretimi daha verimli hale getiren, kolaylaştıran bir faaliyete katkı veriyor ise her bir çalışan, kim ise bu, işçimiz, buradaki mühendisimiz, teknikerimiz, teknisyenimiz kim ise onların her birisinin bunda emeği var dedik ve yasaya bunları da koyduk. Dolayısıyla bu patent yasası dediğimiz o yasada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sanayi Komisyonumuzda görüşüldü. Şimdi genel kurul gündemine gelecek şekilde beklemektedir. Önümüzdeki dönem içerisinde açılacak olan yeni dönemde muhtemeldir ki ilk çıkacak olan yasalardan bir tanesi de bu patent yasasıdır. Yine
Arabamızın da tasarımına katılan bir üreticimizin bize özel olarak yaptığı arabamızın 1/20 maketi. Şu anda bir tane var elimizde. Bunu bakanımıza size takdim
Bursa'dan bütün dünyaya ihraç edilecek Megane Sedan.